Dosyalar işiniz
Dosyalarınız işinizin kalbidir.
ama
Ama ya kaybolursa?
endişeler
Endişelenmenize gerek yok.
Gerger
Gerger Yedek ile her şey kontrol altında.
bu görüntü
Bu görüntüler sizi korkutmasın, keyfinizi kaçırmasın.
dosyalarınız
Dosyalarınız bozuldu mu? Çözümü çok basit.
dosyanın üzerine
Dosyanın üzerine sağ tıklayın, önceki versiyonlar düğmesine tıklayın.
gelen
Gelen listeden virüsün bulaşmamış önceki halini bilgisayarınıza indirin.
önceki halini bilgisayarınıza indirin.
Virüsün dosyanıza eklediği uzantıyı silin.
Kaldırın. Çalışmaya işte bu kadar.
Çalışmaya devam edin. İşte bu kadar basit.